Korku seansımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bilmeyenler için e, buralarda e, çok korkutucu olaylar oluyor ve ben e, bir işte araştırmacıyım falan. E, İşte ondan sonra ben buraları araştırmaya geliyorum. Ve ondan sonra bir şeyler yaşıyoruz. E, olay tamamen bu. E, eğer çok korkuyorsanız, korkunuz varsa ya da evet, çıkabilirsiniz şu an videodan. Waiting for players ama tek kişiyiz. Evet. Evet. Arada böyle oluyor. Mystery Studio. Dur şöyle yapayım. Heh. Sunuyor. Mystery Studio. Dead Silence. Creator Doom X on. Dead Silence. Lam. Başla. Uyarı. Dead Silence, Flash Lightning, aynı ani ışıklandırma ve çok ağır korku ve agresiflik içerir. Bunu ilerlerken aklında tut. Sen videoyu izleyen bunu aklında tutmayı unutma. Eğer korkuyorsan bırak. Ah neredeyim? Oyun kasıyor amına koyayım. Ah, kafam yanıyor lan. Grafik çok fazla amına koyayım. Oyunum kasıyor. Yok, oyun değil. Ah! En son lağıma düşmüştüm lan lan. Kim açtı lan o lağımı? Üstüme kapatmışlar bir de. Amına koduklarım. Ah, gece gece. Ah. Ben de eve gidiyordum ya. Ah. Kafam. Amına kodumun çocukları ya. Lağımı üstüme kapatmışlar. Açın lağımı. Ah. Neyse. Şu ileride bir tane daha çıkış yolu olur. Aa, not. E, kayıp adam mı? Bana ne lan? Ben lağımdan çıkmak istiyorum ama dur bir bakayım. Leslie Vitters. Leslie mi? Patrollarda bulunmuş falan işte. Aa, abi umurumda değilsin Leslie. Ben buradan çıkmak istiyorum. Kafama kafama lağım atıyorlar. Lağıma düştüm zaten. Üstüme de biri kapatmış. Aa, içeride biri var mı? Aa, alo. Alo. Hadi sesi de arttıralım. Alo. Hüseyin abi. Burada mısın? Ben ay burada ben ben neden buraya krem kolum? Ben buradan çıkmam gerek. Variller. Tamam neyse. Aa. Neyse ben neden personel staff olayına girdim ki? O personel only. Ta abi ben meraklı bir meraklı bir insan olduğum için giriyorum arada böyle şeylere. Kusuruma bakmayın.
Yapıyoruz. Aa, hammer. Kurbağa var. Abi kanalizasyondayız, çok normaldir ya. Tamam abi, alıyorum ben hammer'ı. Found the hammer abi. Abi selamun aleyküm. Abi buralar sizden soruluyormuş. Ben çıkmak istiyorum da. Keep out falan. Abi iyi mi? İyi miyiz abi? Abi çıkış şuradan mı? Ben gidemiyorum da abi. Üstüme kilitlemişler kanalizasyon abi. Düştüğümü falan fark etmediler sanırım. Amına koyacağım onların. Neyse. Hammer'ım da var. Allah'ım. Abi hammer'ım var zaten. Aa, hammer gitti, keep out'u açamıyoruz. Amına koy. Amına koyayım ya. Amına sikeyim, böyle duruma da mı düşecektik ya. Aç abi aç. Ne var lan burada? Aa, tren gelecek lan. Buradan acilen gitmeliyim. Ya da tren gelirse, aa, tren istasyonuna çıktık abi. Tamam, metro yerinden çıkışa gidebilirim belki ama tren geliyor mu diye de korkuyorum bu arada ya. Personel staff mı? Ki personel only. Abi ben her boka girerim. Ananı sikeyim, ne oluyor, satanistlerin base'ine geldik amına koyayım ya. Allah'ım. Sen bana güç ver de. Ananı sikeyim. Kafam yanıyor lan. Ah, aman. Böcek. Ne oluyor lan? Aynen abi, ben de öyle diyorum ya. Satanik. Satanistler burada abi, satanistler. Bir kola mı ihtiyacım var? Ha. Neyse abi. Geri mi dönmeliyim? Siktiğimiz satanistleri. Hepinizin ananıza satanistleri sokacağım. Abi nereden? Abi korkmaya başladı. Ananı sikeyim abi, bir şey oldu abi. Abi geri gide. Abi Freddy Fazbear değil misin sen abi? Abi yedik yarrağı, gidemiyorum hiçbir yere. Abi yedik yarrağı abi. <laughs> Evet sinyal kötü kanka, metronun altına girdik kanka, ondandır belki. Kanka metrodayız kanka, yukarı çıkayım bari. Abi içeriden biri gelmiyor. Yedik yarrağı. Abi, abi yapma abi. Ben korku oyunları. Abi gidiyorum. Ananı s**. Cennette miyim lan? Hello hello. Abi. Abi Kur'an olayım, yapma abi.
Ananı sikeyim. Kabustan mı uyandım? Öyle kabusu sikeyim. Ananı sikeyim, ben Leslie miyim? Benim adım Leslie Withers. Ee, günlerin sayısını unuttum. Ee, buradaydım işte. Ee, nasıl buraya geldiğini hatırlamıyorsun. Altta öyle yazıyor. Ya ben hatırlamıyorum işte. Ee, işte kafam artık denizlere açılıyor. Deeper deeper bilmem ne. Karanlıktan başka bir şey yok. Sakın arkana bakma. Senin s**eyim Leslie. Ne arkama baktım. Leslie daşak mı geçiyor kanka? Ha, Leslie bize daşak geçiyor arkadaşlar. Sakın arkana bakma dedi. Ama arkama bakmayacağım. Abi, abi yapma abi. Neyse ben. Dead door. There is bad smell in this room. Dead door'muş lan, kontrollü. Alo Kur'an. Abi ben abi satanistlere bulaştık abi vallahi abi vallahi. Daşak geçiyordum ben, yemin ederim abi, bir Kur'an'la ilgili hiçbir şeyim yok abi. Abi ben de satanistim abi, yapmayın abi, ben de ben de size katılmak istiyorum. Abi. Abi senin tipi abi sen çok abi yap abi yapma abi yapma abi. Alo. Arkam bakıyorum. Neden yavaşladık? Neden? Neden böyle bir şey yapıyorum ki senleri açıyorum? Neden senin kapısını açtın? Baka, salak, içindeki adam anamızı yapacak. Bıçak. Bir şey verin bana. Yedik arkadaşlar, yedik. Yedim ben. Neden alt üstü akşam geziyordum ya. Kanalizasyon vardı ya. Aa ben ben çok korkuyorum. Bu kabustan uyanmak için. Hello hello. Sel bir açıldı abi. Abi yedik ya. Yedik ya. Aferin. Ha bir de bunu açtık değil mi amına koyayım? Bak bak ne durum kanka. Aferin. Aferin kanka. Aferin kanka. Sen iki aç, sen üç aç. Neden bu ya? Senin ananı satanist oros.
Ananı sikeyim. Amına koyayım. Amına koyayım çocuğu. Abi burayı aç, buradan gideyim abi. Abi yapma abi. Allah'ım nasıl buralara geldim ya. Adamı ne sikmişsiniz amına koyayım, adam her yere tutunmuş yine de sikip atmışlar amına koyayım. <laughs> Arkandayım yazıyor. Bakmayacağım ki amına kodumun çocuğu. <laughs> Koş koş koş. Koş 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 koş. Camı kır. Çık. Camı kır lütfen. Geliyor geliyor, kalp atışıma bak. Senin ben ananı sikeyim ananı. Tabi tabi what is the one? Tabi tabi starting seating things. Camı kıralım Allah'ım. Kır kır kır. K mi? Neden basement ediyorum lan? Camı kıracak üç I Q'm bile yok ya. Yedik. Yedik. Ben yediğimize inanıyorum. Sofraya oturduk yiyoruz şu an arkadaşlar. Şu amına... <sighs> Kolay gelsin. Hammer sende mi? Versene abi ya. Heh. Kolay gelsin abi. Abi sen iyi bir adama benziyordun, ben ondan aldım. A- a- Allah yardımcın olsun abi burada. Sen sen buradaki tek taşaklı adamsın abi. Çift taşak. Üç taşak abi. Tamam, sana üç taşaklı adam diyorum artık abi. A, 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 a. Tamam. İnşallah oyunun sesi fazla bastırmıyordur benim. Biraz oyunun sesini kısalım. Hop. Aç abi, yanlış yer. Kolay gelsin. Evet evet, ölüm değilim lan. Hepinizin ustasıyım ben. Amına kodumun çocukları. Hepinizin amına koyarım. Adam olun lan. Abi, abi, abi koruyun beni, koruyun. Koruyun beni. Koş koş koş. Anahtar anahtar anahtar. Koruyun lan. Anladım. Askerlerim. Evet böyle. Kardeşlerim benim be. Aa, eğilin lan. Evet böyle lan amına koduklarım. Obada sido. Ay, benim benim. Ara vido. Tamam, delirmemem gerek. Heh, askerlerimdenmiş, tamam. Selam oğlum. Bugün görevin nasıl? Harabistostos. Anladın mı? Bu bizim özel şirketimiz. Kapımızı da açalım.
Kolay gelsin. Burayı korumaya devam chat. Evet evet aynen. Böyle şekilde korumaya devam. Varil Sama. Sen de gel bende. Evet. Varil de bu dünya. Bu da bu görüyor musun lan? Şu bak. Bana bak bana. Bak şu. Koru bunu. Varil Sama. Adını da Varil Sama koyuyorum. Varil Sama'nın ülkesindeyiz. Varil Sama ile ben çok yakın bir dostuz. Bizim gibi dostluklar asla bulunmaz. Varil Sama en iyisidir. Neyse varili geç de ben delirmeye başladım sanırım. Ben bu kanalizasyona düşen... Varil Sama nerede lan? Ne yaptınız lan Varil Sama'ya? Lan asker! Nerede Varil Sama? Ya sen bilmiyor mu lan hiç kimse? Oğlum hepinizi, hepinizi astıracağım lan. Siz bekleyin lan. Hepiniz asılacaksınız oğlum. Hepinizi astıracağım. Siz... Ha. Varil Sama'ya diz çökün. Varil Sama'nın askerlerisiniz hepiniz. Varil Sama en iyisi. Varil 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 Sama. Yeah. Yedi kere. Varil Sama seni bulacağım. Aman ananı sikeyim. Abi kolay gelsin. Varil Sama'yı arıyordum da ben. Arkama baktım. Bakmayacağım artık. Arkadaşlar gözlerinizi kapatın. Çünkü yarrağı yediğimiz an burası. Askerlerim. Yedik. Yedik. Hardcore. Hardcore. Arkadaşlar çok özür dilerim. Hardcore. Ananı.